Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Aras, bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bu videomda muhteşem bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Brawl Pass'ta yine 16 kademe biriktirdim arkadaşlar. Çok fazla like gelmiyor arkadaşlar kutu açılım videolarına falan. Ne bileyim ben 50 bin like ya da 100 bin like falan da beklemiyorum ama en azından ne bileyim bir 5-6 like gelsin ya da 4-5 like gelsin yani arkadaşlar. Az izlenme oluyor kutu açılım videolarında. Ben üzülüyorum. Çünkü kutu açılım videoları benim en sevdiğim videolarımdan biri. Bu videomda yine dediğim gibi 16 kademe açacağım arkadaşlar. Ve aynı zamanda videonun sonunda bir sürprizim var arkadaşlar. Onu yapacağım. Atıyorum ki karakter çıktı arkadaşlar. Bütün kutularımı açtıktan sonra, bütün kademeleri bitirdikten sonra onlar oynayacağım, size göstereceğim arkadaşlar savaşçı çıkarsa. Çıkmazsa aksesuar ya da yıldız gücü çıkarsa sadece burada atıyorum ne olsun, Colt'un yeni aksesuar çıktı. Tabii ki yeni değil. Şu anda atıyorum arkadaşlar. Atıyorum ki gümüş mermi yeni çıktı. Bunu okuyacağım işte. Colt bir sonraki saldırısında tek bir atış yapar falan diye arkadaşlar. Göstermeyeceğim. Sadece savaşçı çıkarsa yeni göstereceğim. Yani oynayacağım arkadaşlar. Hazırsanız ilk kutumu açacağım arkadaşlar. Mega kutuları en son açıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Mega kutuları en son açıyorum. O yüzden ilk önce kutu olmayan şeyleri alacağım. Sonra savaş kutuları, sonra büyük kutular, sonra en sonda mega kutuları açacağım arkadaşlar. İlk önce ben bir 75 gücümü bir alayım. Ne alayım? Ne alsam acaba? Edgar alayım arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Şimdi 10 elması alacağım. Şimdi 200 altın alacağım arkadaşlar. Aldım. Şimdi 100 güç puanını alacağım arkadaşlar. Onu Edgar'a almayacağım arkadaşlar. Onu ben Surge'e alacağım arkadaşlar. Ve aldım. Bayağı bir yükseldi Surge. Şimdi de son olarak 10 elmasımı alacağım arkadaşlar.
Ve aldım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi savaş kutularını açacağım arkadaşlar. Dediğim gibi savaş çıkarsa size göstereceğim. Çıkmazsa aksesuar mutlaka çıkar. O da çıkmazsa artık ben üzüleceğim yani arkadaşlar. Ne kadar fazla karakterim var desem de şimdiye kadarki kutu açım videolarımın hiçbirinde kutulardan karakter çıkmadı. Artık bir çıksın arkadaşlar. Şimdi ilk savaş kutumu açacağım. Yani karakter çıkmazsa da aksesuar mutlaka vermesi lazım arkadaşlar. Savaş kutusunu açıyorum. Evet arkadaşlar, bir şey çıkmadı. Yani bir ne bileyim ekstra bir şey de vermedi arkadaşlar. Yok elmastır falan gibi arkadaşlar. Savaş kutularını teker teker açıyorum. Bir sonraki savaş kutumu açtım arkadaşlar. Ya bir şey çıksın ya arkadaşlar yani. Evet, bir sonraki savaş kutumu açıyorum şimdi arkadaşlar. Üçüncü. Evet, bir şey gelmedi ama daha yolun başındayız ya. Belki gelir arkadaşlar. Savaş kutuları bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Sonuncu savaş kutusunu açıyorum ve ondan sonra büyük kutulara geçeceğim. Bir şey çıkacak mı? Şu an dua ediyorum arkadaşlar. İnşallah çıkar. Çıkmadı. Olsun. Aman ümidimi hemen kesmeyeceğim arkadaşlar ya. Çıkar belki. Evet. Şimdi büyük kutularımı açıyorum arkadaşlar. Zaten 3 tane büyük kutum var. Mega kutularım bu sefer değişik bir şekilde fazla arkadaşlar. Büyük kutudan mega kutularım daha fazla. 4 tane mega kutu, 3 tane büyük kutu var arkadaşlar. 40. kademeden sonra 5 kademede bir artık gelmeye başlıyor arkadaşlar mega kutular. Normalde 10 kademede bir geliyordu. 40. kademeden sonra 5 kademede bir gelmeye başlıyor. Şimdi ilk büyük kutumu açıyorum arkadaşlar. Yokmuş burada. Tamam, buradaki ilki. Ve 1, 2, 3. Açtım arkadaşlar.
3 yazdı arkadaşlar. Çıkar mı? Çıkmadı ya. İnanmıyorum. Çıksın ama. Çıkmazsa üzüleceğim arkadaşlar. Yani zaten çıkmayacaktı. Çıkınca biliyorsunuz ki kalan öğede 1 yazdığında ya da 2 yazdığında 2 karakter verirse ya da 2 aksesuar verirse falan arkadaşlar. Orası parlıyor. Vermedi. İkinci büyük kutumu açıyorum. 3 yazdı arkadaşlar. 2. Ya arkadaşlar vermedi. Vermiyor. Açıyorum arkadaşlar bir sonraki büyük kutumu. İnşallah çıksın artık. Arkadaşlar. Yine 3 yazdı. Yine bir şey vermezse artık ne bileyim en azından aksesuar ya da yıldız gücü falan versin. Ki vermedi arkadaşlar. Şu an çok üzgünüm. Ama daha bitti mi? Bitmedi. Belki de çıkacak. Hemen ümidimizi yitirmeyelim. Ve ilk mega kutumu açıyorum arkadaşlar. En azından aksesuar versin artık. Ya 5 yazdı ya. 5 yazdı ya. Brawl Stars bu kadar acımasız olamazsın. Açtım yani. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar. Açıyorum ikinci mega kutumu şimdi arkadaşlar. Açtım. 6 yazdı. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ki büyük ihtimal çıkmaz yani. Bana 7 yazınca bile 2 tane aksesuar vermişti. O yüzden o kadar ümitlenmemek gerek. Ama Brawl Stars'ın ortası belli olmuyor. Mesela bedavaya sizinle birlikte Brawl Days'in mega kutusunu açmıştık arkadaşlar. Ücretsiz. Onda da mesela arkadaşlar 6 yazmıştı. Surge çıkmıştı. Ben bir keresinde mega kutu açmıştım arkadaşlar. 1500 yıldız puanı verip. Onda da 7 yazdı ama sadece aksesuar verdi 2 tane mesela arkadaşlar. Ortası belli olmuyor Brawl Stars'ın.
Evet. Şimdi dua ediyorum. Allah'ım inşallah yeni karakter gelir. Amin Allah'ım inşallah. Allah'ım Allah'ım inşallah. Ya! Bir de dırıt dırıt diye şarkı çalıyor arkada. Sanki çok önemli bir şey aksesuar. Önemli evet, güç arttırıyor ama ne yapayım ben aksesuarı? Bir savaşçı ver, bir karakter ver. Açıyorum arkadaşlar yine. Açıyorum, gelsin artık. Gelsin. Kutu açılımında biraz şanssız mıyım? Nedir olay anlamadım yani. Açıyorum. Açtım. Ha, açmadım. Dokundum. Şimdi açacağım. Açtım. Şimdi bak Brawl Stars için böyle olmuyor. Böyle olmuyor canım. Yani bir aksesuar bile vermedin, beni delirtme canım. Tamam mı Brawl Stars için? Beni şu an çok üzüyorsun, delirtiyorsun beni. İnanmıyorum ya. Cidden inanmıyorum yani arkadaşlar. İnanmıyorum. Evet, mega kutu açıyorum şimdi arkadaşlar. Ya gelsin artık. Hadi sonuncu, tabii sonuncudan da ne beklenirse artık. Hızlıca açacağım arkadaşlar. Hiç dilek dilemek falan da yok. Artık yani. Çıkmazsa da çıkmaz. Yapacak bir şey yok. Evet, çıkmadı arkadaşlar. Üzgünüm. Aksesuar çıktı arkadaşlar. Aksesuarı okuyayım ben size. Aksesuar dediğinizde sadece Shelly'nin aksesuarı yani. Hedef tahtası. Etkinleştirildiğinde Shelly'nin temel saldırısı daha dar bir alana yayılır ve daha uzak mesafeye etki eder. Maç başında kullanım hakkı 3. Bu arkadaşlar yeni çıkan hedef tahtası. Üzüldüm mü? Tahmin edemeyeceğiniz kadar üzüldüm arkadaşlar.
Yani bilmiyorum <laughs> artık niye vermiyor ki bu oyun. Hayır desem bir güncellemeden sonra herkes şikayet etmeye başladığı için, Brawl Stars'ın puanları düşmeye başladığı için Brawl Stars sonradan karakterleri çok vermeye başladı. Evet. Evet arkadaşlar öyle. Yoksa benim arkadaşlarım da hep ne bileyim benim kendi hesabımda en son oynadığımda bu çok fazla karakter verme olayı yoktu. Çünkü o kadar çok şikayet gelmiyordu. Çok sonradan çok şikayet gelmeye başladı. Mesela benim Arasika hesabımda ben arkadaşlarıma göre eskiden şanslıydım arkadaşlar. Çünkü onlara karakter falan gelmiyordu. Arkadaşlarım 15.000 kupada bile 28 karakterleri falan vardı. Ne bileyim. Ben o zamanlar şanslıydım. Şimdi 8800 kupayım, 30 karakterim var. Evet şanslı mıyım? Şanslıyım ama şu anda diğer arkadaşlarımda da yani 32 karakter var benim kupamda. 32, 31, 33, 29 falan arkadaşlar. O yüzden üzülmem lazım. Eskiden olsa şu anda ne bileyim bir beklentim asla olmazdı. Çünkü zaten şanslıyım falan diye hava atarım büyük ihtimal. Yani bilmiyorum arkadaşlar ya. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.